Sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yanımızda Alper var. Ve yine Der var. Otel Pan benim de adım. Yanımızda da bir arkadaşım.
E şey nerede? Birisi daha lazım bize.
Aynen biz daha lazım.
Değil mi ama?
Ha!
Heh.
Bu arkadaşlar burada saklambaç mod. Saklambaç oynuyoruz.
Imposter olmayacağım. İstemiyorum.
Hadi be. Engineer Crewmate oldum ama Engineer olayım.
Crewmate.
Hadi be nasıl bakın.
Ben Engineer'ım.
Bir oyna.
Ya gene ayrıldılar ya. Yeter, başladığı gibi ayrılmalarına sinir oluyorum.
Allah.
Ne ara ya? Ne ara?
Ne ara?
Başladığı gibi çıkıyorlar.
Hakikaten ya. Çabuk olsun.
Kopyala kopyala.
Kopyaladım ben.
Tamam. Hadi be.
Yok.
Tabii. Hah, birisi geldi.
Bir kişi daha lazım. Eee.
Ana benim uykum gelmedi ama. Peki anne. Ha anne anne anne. Dur.
Başladı. Crewmate.
Remake. Engineer. Oo, elektrikalde ne görevler var. Bir baksana.
Ya.
Attı.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi. Ya.
<laughs>
Evet. Görüşürüz. Bay bay. Bu sefer bir şey. Videonun sonuna kadar buraya kadar izleyenler var. Ya.
İlla izlemişlerdir.
Görüşürüz.